Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi bir Nisan iki bin yirmi tarihinde Almanya'nın Frankfurt kentinden Ankara Esenboğa Havalimanı'na gerçekleştirilen tahliye uçuşuyla Türkiye'ye geri döndüm. Eylül'den beri Almanya'da eğitim görmekteydim. Dönüşümüzle birlikte on dört günlük karantina sürecini geçirmek amacıyla Yozgat'ın Sürmeli Kız Öğrenci Yurdu'na yerleştirildik. Bu videoyu size karantinanın ikinci gününden çekiyorum. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Size hem buradaki karantina sürecimi anlatmak, hem uçuş boyunca yaşadıklarımı anlatmak, hem de bundan sonra olası tahliye uçuşlarında insanların kafasındaki soru işaretlerini gidermek ve, e, aynı zamanda, e, sizi bu tahliye uçuşlarında ne gibi artılar, ne gibi eksiler bekliyor veya bu karantina sürecinde ne gibi şeylerle karşılaşacaksınız, onları anlatmak için, e, bu videoyu çekiyorum. Öncelikle ben bu süreci ikiye ayırmak istiyorum. Yurda yerleştirilmeden önce, yani uçuş süresi boyunca yurda gelene kadarki olan süre. İkinci kısım ise yurda yerleştirildikten sonraki, e, süre olarak iki bölümde anlatacağım. Öncelikle tahliye uçuşunun olacağı Frankfurt Başkonsolosluğu tarafından uçuş gününden, yani yirmi bir Nisan iki bin yirmiden yaklaşık üç dört gün önce, e, bize bildirildi. Bu, e, uçuşa karar vermek ve, e, gerekli bilgileri, belgeleri veya, e, gerekli hazırlıklarınızı yapmak için yeterli bir süreydi. Yani en azından benim için de o şekildeydi. Frankfurt Başkonsolosluğu bu bilgilendirmeyi hem arayarak hem de mail yoluyla gerçekleştirdi. E, hem mailde hem de telefonda söylenenler, e, yüzde doksan, yüzde doksan beş aynıydı. E, biletlendirmeden, uçuşun saatinden, gününden ve gerçekleşecek karantina durumundan bahsediliyordu mailde. E, uçuşun fiyatı iki yüz kırk euro on iki sent olarak belirlenmişti. Ki bu durumda şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, Almanya'daki ikinci tahliyeyle geldim ben. Birinci tahliyede uçuş fiyatı yaklaşık yüz elli euroydu ve biz öğrenciler olarak ileride, e, olası bir tahliye olması durumunda, e, bu fiyatın yüz elli eurodan daha az olması gerektiği konusunda Frankfurt Başkonsolosluğu'yla iletişime geçtik ve bu, e, sorunu bildirdik. E, fakat ikinci tahliye olduğunda bu fiyatın iki yüz kırk euro on iki sent olduğunu gördüğümüzde, e, tabii ki akıllarda büyük soru işaretleri, e, oluşmaya başladı. Yani siz vatandaşınızı ülkenize getirirken böyle bir fiyatı talep etmek, e, Hiç normal değil benim açımdan ve birçok insan e, kendi ülkesine dönmek için bu parayı vermek zorunda kaldı maalesef. Yine aynı şekilde mailde belirtildiği gibi e, uçuş gününde havalimanına herkesin kendi imkanlarıyla gelmesi gerektiği bahsedilmişti. Ben de aynı şekilde Darmstadt'tan Frankfurt'a düzenlenen e, havayolu otobüsleriyle e, ulaşımımı sağladım. E, havalimanına geldiğimde e, tabii ki büyük bir kaos vardı. E, fakat sosyal mesafeye dikkat ediliyordu. Çok uzun bir sıra e, mevcuttu. Uçuş gününde Frankfurt Havalimanı'na dokuz buçuk on gibi vardım. E, uçuşumuz on üç yirmi beşteydi. Yani e, bu biletleme sırasından kapıya kadar olan süre içerisinde e, bu üç üç buçuk saatlik süre sizin için aslında yeterli bir süre olmuş oluyor. Biletleme işlemimiz Türk Hava Yolları'nın bankolarından nakit olarak yapıldı. Ve e, biletimizi aldıktan sonra bagajlarımızı teslim ettik ve e, uçuşumuzun gerçekleşeceği, yani uçağın kalkacağı kapıya doğru ilerledik. Tabii ki tahliye uçuşunda bizim beklentimiz şu yöndeydi. E, sosyal mesafeye uyulur, belli korumalar dahilinde, yani koruyucu önlemler dahilinde bu uçuş gerçekleştirilir ve sağ salim hiçbir şekilde enfekteye veya herhangi bir şekilde e, bu virüse e, maruz kalmadan karantinaya alınacağımız yerlere yerleştirileceğimizi düşündük. Fakat e, uçağın kalkış saati geldiğinde ve uçağa girdiğimizde bu işin hiç de böyle olmadığını gördük. Şu an hiç abartı olmadan söylüyorum. Uçakta bir adet bile boş koltuk yoktu. Uçakta her yerde boş koltuk olmaksızın bir oturum düzeni sağlandığı için e, herhangi bir sosyal mesafe söz konusu değildi. Çünkü dediğim gibi yanımda, önümde, arkamda her yerde insanlar vardı ve kolaylıkla e, enfekte olabilirdiniz. Size bu virüs bulaşabilirdi. Böyle bir ortam vardı uçakta ve sürekli Türk Hava Yolları kabin ekibi tarafından sosyal mesafeyi lütfen koruyalım, e, koruyucu maskelerimizi ağzımızdan çıkarmayalım tarzında uyarılar vardı. Ama demiş olduğum gibi e, görüntü gerçekten de çok korkutucuydu. Yaklaşık dört saat süren bir uçuşun ardından Ankara Esenboğa Havalimanı'na indirildik. Uçak park haline geldikten sonra hiçbir şekilde yerimizden kalkmamamız ve e, teker teker ateşimizin ölçüleceği, aynı zamanda pasaport kontrolümüzün de yine uçakta oturduğumuz yerden yapılacağı, gerekli yetkililerin de e, bu desteği sağlayacağı bildirildi. E, gerçekten de denildiği gibi oldu. Ateşimiz ölçüldükten ve pasaportumuz kontrol edildikten sonra hepimiz e, tek tek çağrılarak e, çıkışımız sağlandı. Çıktığımızda dışarıda on iki tane otobüs vardı. Bizim tahliyemizi gerçekleştirecek ve e, karantinaya alınacağımız yurtlara götürecek olan otobüslerdi bunlar.
E, otobüslere gitmeden önce uçağın hemen çıkışında e, vagonlar halinde e, bagajlarımız e, konulmuştu. Fakat yirmi bir Nisan iki bin yirmi tarihinde Ankara'da bir sağanak yağış vardı ve yani uçakta beklediğimiz e, zaman boyunca e, valizlerimiz dışarıda yağmurun altına bekledi ve benim e, eşyalarım e, ıslanmıştı, zarar görmüştü, öyle söyleyebilirim. Yani bu daha planlı, daha programlı bir şekilde e, işleyebilirdi. Bagajlarımızı aldıktan sonra otobüslere yerleştirildik. Otobüslerde de yine aynı şekilde e, sosyal mesafeye e, uyulmadı. Yani hemen benim önümde e, bir adam vardı. Sadece eşlerin yan yana oturmasına izin veriliyordu. E, olması gereken bir koltuğun boş, bir koltuğun dolu şekilde ilerlemesi şeklinde olmalıydı. Yani sosyal mesafe bu şekilde konulabilirdi ancak otobüste. Fakat böyle bir şeye e, ihtiyaç duyulmamış, bu şekilde planlanmamış. Ve araçta e, havalandırma sistemi bozuk ve araç eskiydi. Bundan dolayı araçta bulunan yaklaşık yirmi beş yirmi altı kişi e, Yozgat'a gidene kadar, yani Ankara'dan Yozgat'a yaklaşık üç buçuk dört saat boyunca e, bir süre geçti. Bu süre boyunca hepimiz e, birbirimizin havasını solumak zorunda kaldık. Tabii ki koruyucu önlemlerimiz vardı ama maskenin de ne kadar koruyabildiği muamma. Yozgat'a geliş sürecimiz e, polis eşliğinde gerçekleşti. E, kortej halinde ilerledik. Yani önümüzde, arkamızda, yol boyunca her yerde polis vardı ve bizim güvenli bir şekilde Yozgat'a geçmemiz için e, kavşaklarda e, polis tarafından engellemeler mevcuttu bizim güvenliğimiz açısından. E, bu şekilde yurtlara getirildik. E, K Y K yurdunun önüne geldiğimizde ise bütün otobüsteki vatandaşların sırayla yurtlara yerleştirilmesi için bayağı bir süre yine otobüste bekledik. Bu süre yaklaşık iki saat sürdü. E, yani şöyle anlatayım. Saat yirmide Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan çıkıldı. Saat on iki buçuk gibi, yani gece yarımda, e, K Y K yurdunun önündeydik ve saat iki buçuk civarında bizim yerleşmemiz sağladı. Yani gördüğünüz gibi uzun bir süre otobüste bekletildik ve hiçbir şekilde kapılar dahi açılmadı. Ee, ve dediğim gibi bu adımların hepsi, her biri korkutucuydu. E, inanın bana bu kadar planlı, e, gerçekleşen bir durum ancak bu kadar plansız şekilde ilerleyebilir ve sağlıklı olan insanların bile, e, sağlığının önemsenmediğini düşünüyorum ben uçuş boyunca ve yurda alınış süremiz boyunca.
Odalarımıza geçmeden önce dışarıdaki bahçede tekrar e, ateşimiz ölçüldü. Yurda alınış süreci boyunca e, yapılan üçüncü ateş ölçümüydü bu. E, ve ardından iletişim bilgilerimiz ve acil durumda iletişime geçilecek e, yakınlarımızın bilgileri istendi, alındı bizden. Bu süre sonunda e, oda numaramız verilerek bizim odalara geçmemiz istendi. Ve şu an e, gördüğünüz odanın e, içinde karantina sürecine başladım. yirmi bir Nisan iki bin yirmide başlayan bu yolculuk yirmi iki Nisan saat üç, üç buçuk gibi tamamlandı. Ve e, şu an karantina e, odamda karantina sürecimin geçmesini bekliyorum. Frankfurt'tan başlayıp K Y K yurduna yerleştirilmeme kadar ki olan tahliye süreci bu şekildeydi. İlk videoyu o yüzden burada sonlandırıyorum. İkinci videoda buradaki karantina koşulları nasıl, e, yeme içme durumu nasıl sağlanıyor, odada neler var, neler yok bunlardan bahsedeceğim. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. E, sağlıkla kalmanızı ve evde kalmanızı diliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.